Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra Minecraft videosu geldi. Gerçekten çok uzun zaman oldu. Ee, bugün V S atacağız. Bakalım ne kadar unutmuşuz. Ne kadar iyileşmişiz. Göreceğiz. Bence unutmuşuzdur. Yanımda bu arada şu anda Saga ile konuşuyoruz. Saga ses ver.
Ee, selam.
Evet. Hemen kalkanla başlayacağız.
Ne haber?
Karşıdaki rakip Elit üç. Basit oldu zaten. Bu arada oğlum basit olmayacak gibi lan. Alırız ya. O kadar unutmadık. Bu arada bayağı unutmuşum arkadaşlar. Hani kolsuzluk var. Zaten yayı kullanmayı tamamen unutmuşum. P V P taktiklerim vardı. Onları da unuttum. Mesela o arbaleti kaçırmamam lazımdı. Hangi ama hep kalkan çekmek olmuyor. Şöyle bir, iki. Bitti bitti. G G. Saga win aldım bir şeyle.
Helal.
Helal. Evet. Bu arada arkadaşlar uzun zaman sonra Minecraft videosu geldi. Bir daha gelir mi? Şüpheli çünkü bugün e, max yarım saat iznim vardı. Onu kullanıyorum. Biz bir sonraki yaz artık <laughs> gelecek. Bu adamı da kolayca alırız ya. O kadar değil yani.
Ben mahalleye giremiyorum ki ya.
Şöyle. G G. Basitti. Çünkü arkadaşlar e, böyle video çekmemin amacı hem bilgilendirme olsun diye hem de hani biraz Minecraft videosu gelsin diye. Bayağıdır Minecraft videosu gelmiyor. Aynı adam geldi bu arada adam. Tamam. Aga bu arada bayağı kötüleşmişim. İki iti kaçırdım gözümün önünde. Tamam ya, bu adam çerez en azından. Tamam. Evet. Kim geldi? İnşallah başka birisidir artık. Hep aynı adamı pataklıyoruz. Bu kim? Aga aynı adam ya. Biraz bekleyeceğim bir sonraki turda. Aa, adam kolsuz mu? Aga main'imizi unutmamışız ya. Yani zaman da geçse bazı şeyleri unutuyoruz ama main unutmamışız. Değil mi Saga?
Evet.
Evet.
Bu arada Zenit'te P V P atıyorum. Zenit'te de tag verilecek. Yani onu bekliyorum hala. Şeyde çünkü medya şeyine başvuru ya- yaptırdı. Adını unuttum. Bir tane yetkili vardı ya. M R C bir şeyle başladı ama. O yetkili bayağı iyi yetkili. Yani sadece benimle o yardımcı oldu. Bir de e, birisi daha vardı. Keko derler ha. Evet. Acayip basit ya. Zenit şey düzeltmiş kalkan bugün en azından. Vurma. Şöyle zınk. Aga canın az ki. Aga hala vuruş yapıyor. Bu arada arkadaşlar sizce Roblox videoları gelmeli mi? Bir buçuk kalbim var. Hayatta bırakmam bu kalkanı ben. Hayatta bırakmam. Kalkanı kırıp vuruş yapmak amacı. G G. Güzeldi. Şu anda hiç faillemedik. İ- bekleyeceğim ya, şu adam gelmesin artık. Ha, başka birisi gelsin. Bu arada e, siz de özlemişsinizdir Minecraft'ı. Flex diye birisi geldi. Bakalım bu videoda hiç bizi yenecek ol-, yenen birisi olabilecek mi? Yok, bu adam hiç zorlamadı. Şöyle kalkanı kırıp at. Oğlum bu kırılmadı ama gene de aldık. G G. beş combo yaptık. Güzel. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Az önce bir internet şey oldu arkadaşlar, oyundan attı. Maçtayken o vid-, maçı koymamışımdır büyük ihtimalle. Evet, bir komboya düşmüşüz, yenilmiş sayılmışız. Sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar yenilirsem de göstereceğim yani. Ee, şey değil. Sadece kazandığım maçları koymuyorum videoya. Zaten hiçbir yerde kesmedim. Bir az önce kesmişimdir. Kim gelmiş? Bu arada arkadaşlar aranızda bilgili olan varsa benim şeyde otomatik olarak, e, şey dönüyor. Şu alttaki şey otomatik olarak kendi kendine az önceki bir el döndü. E, şeyde yani bir on el önce falan videoda değilken. Adam aldık var. Çok rahat aldık. Kanka zorlama be. Direkt artık şöyle. Tamam. Unutmamışım ha. Okçu taktiğimi unutmam ben. Okçu taktiğimi unutmam. Kaç el oldu ya? Video bayağı uzun oldu bence. Ama Minecraft özlemişsinizdir. Bu arada iki bin abone olduk. iki bin aboneye özel soru cevap videosu gelecek. On parkurlu, o bir de koşarken <laughs> konuşmayı düşünüyorum.
Oy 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 oy. Adam dokunamadı. Çok iyiydi bu el. Bayağı iyi kasıyoruz. Bu son el olsun arkadaşlar. Sonra videoyu bitirelim. Saga bir ses ver ve Saga konuş biraz.
Ya bendeki işte utangaçlık.
Abi Saga utanmana gerek yok.
O yüzden konuşmuyorum. Dur gelebilirsem ben de geleceğim.
Bitti bu arada. Evet arkadaşlar. Ee, bugün gördünüz V S'ler aynı geçiyor. Aynı ustalıkla devam ediyoruz. Yani bu bugünkü başlıkta büyük ihtimalle kullanacağım sözlerden birisine cevap vereyim. Bence çok da paslanmamışız. Alışınca kolay oluyor. Yaptık yani. Evet. O zaman videoyu yavaştan bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Daha çok Minecraft videosu gelmeyebilir. Çünkü bilgisayarım tekrardan alınacak. Elimden tatil için sadece bir yarım saatlik iznim vardı. İzleyen herkese çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.